İşinizi büyütecek teknolojik çözümler için siz de yüz binlerce şirket gibi İş Turkcell'e gelin. Çünkü iş teknolojide, teknoloji Turkcell'de.
Herkese merhaba. İş Turkcell'in katkılarıyla hazırladığımız Stüdyo Platin İş Sohbetlerinde bugün Elektronik Ticaret Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Fehmi Darbay ile birlikteyiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Bahar Hanım, nazik davetiniz için. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok sağ olun. Bugün e-ticarette inovasyondan bahsedeceğiz. E, inovasyon sohbetlerimizde her hafta farklı bir konuya yer alıyoruz. Pandeminin ardından özellikle e-ticaret sektörünün çok farklı bir ivme kazandığını görüyoruz. Ve dijitalleşme süreci de yediden yetmişe herkesi etkisi altına aldı. Sizce bu dönüşüm yakın gelecekte tüketici deneyimi ve marka eşleşmesini ne yönde etkileyecek?
Şimdi pandemi sonrası e, e-ticaret bir on sene ileri gitti desek aslında yalan söylemeyiz. E, çünkü pandemiyle birlikte pandemiye kadarki süreçte ortalama genel ticaret oranımız yüzde dört nokta dokuz iken bugün baktığımız zaman e-ticaret genel ticaretin içerisinde yüzde on dokuz nokta birlik bir orana ulaştı. Bu da işletmelerin aslına bakarsanız çok hızlı bir şekilde buraya bir reaksiyon gösterdiğini, e, görebiliyoruz. Fakat yine Avrupa'ya veya gelişmiş ülkelerle kıyasladığımız zaman hala Türkiye e-ticaret anlamında yolun çok başında olduğunu söyleyebiliriz.
Peki buna inovasyon, yapay zeka ve e-ticaret üçgeni açısından bakarsak sizce dünya nasıl bir eksende ilerliyor? Evet, dünyadan bahsettik ama hani ön planda olan şeyler ve Türkiye'nin geride kaldığı noktaları nasıl özetlemek istersiniz?
Şimdi yapay zeka aslında Türkiye'de de işletmeler tarafından çok hızlı bir şekilde benimsendi diyebilirim. Ama hala KOBİ sınıfına yeteri kadar inmedi. Ee, daha çok belirli segmentin üstündeki şirketler tarafından yapay zeka e-ticaretin içerisine yedirilmiş durumda. Ama günümüzde globaldeki oyunculara baktığımız zaman özellikle Asya ülkelerinde yapay zekanın hızlı kullanımı, Amerika kıtasında hızlı kullanımı e-ticaret deneyimini komple değiştirdi. Çünkü artık kişiselleştirilmiş ticaret hayatın içerisine daha fazla girdi. Yani e-ticarette artık ben ürünümü tüketiciye nasıl göstermeliyim değil, ben tüketiciye nasıl dokunmalıyım devri başladı. Çünkü bir duygu satmak artık e-ticarette. Duyguyu da yapay zekayla globaldeki oyuncular çok güzel bir şekilde hayatlarının merkezine koymuş durumda. E, Türkiye'deki teknoloji şirketleri de adım adım bu yönde ilerlediğini izleyebiliyoruz, görüntüleyebiliyoruz. Ama daha fazla KOBİ'lerin, daha fazla girişimcilerin de bu alanda hayatlarının içerisine koyması gerektiğini düşünüyoruz biz.
Peki sonuçta müşteri deneyimi, tüketiciden bahsediyoruz. İnovasyonu e, deneyimle entegre ettiğimiz vakit aslında tüketiciye ulaşmak açısından e-ticarette ne gibi farkındalıklı adımlar atılmalı sizce?
Yani şöyle çok e, basic bir örnek verebilirim burada.
Ee, müşteri hizmetlerinden direkt yola çıkayım ben. Müşteri hizmetleri tarafında bugüne kadar çok ciddi derecede bir insan kaynağına ihtiyacımız vardı e-ticaret sektörü için. Ve e-ticaret yirmi dört saat açık bir dükkandan bahsediyoruz. Hiç kapanmıyor. Biz bunu eğitimlerde ya da konferanslarda şöyle örnek verdiğimiz çok oluyordu. Yani e-ticaretin bildirimlerini her zaman farklı tutun. Herhangi bir yerde bir soru geldiği zaman o bildirimi aldığınızda ilk dinlenme tesisinde durun ve soruyu cevaplayın. Asla o soruyu bir saat sonraya, iki saat sonraya bırakmayın. Çünkü tüketici anında gider e-ticarette. O tüke-, tüketiciye hızlı cevap verebilmek değerlidir. E, günümüzdeki artık yapay zeka ile birlikte chatbotlar hayatımıza girdi. Ve artık tüketiciye yirmi dört saat satışa çevirici cevaplar veren sistemler entegre oldu hayatımızda. Yani burada da artık markaların e, hayatlarına daha fazla yapay zekayı koymaları gerekiyor. Artık eskisi gibi, e, fotoğraf çekimi için stüdyolara dünyaca maliyetler harcamalarına gerek kalmadı. Yapay zeka ile bu görselleri oluşturabildikleri bir dünya başladı. Videoları oluşturabildikleri bir dünya başladı. E, daha ötesi biz, e, bir Avrupa'ya ürün sattığımız an ya da bir Arap Yarımadası'na ürün sa-, ürün satmak istediğimiz an artık yapay zeka ile ürünlerimizi oranın kültürüne uygun kıyafetlerle birleştirerek satabiliyoruz. Bu da çok değerli bir hale geldi. O yüzden KOBİ'lerin ve girişimcilerin buraya daha fazla odaklanmaları gerektiğini düşünüyoruz biz.
Peki müşteri perspektifi açısından bakmak sizce yeteri kadar doğru yapılıyor mu? Yani deneyim odaklılık yeteri kadar gelişmiş mi sizce Türkiye'de?
Türkiye'nin en büyük dezavantajı bu zaten. Bu tarafta henüz yeterli gelişme yok. Bunun için de biz bilinçlendirmeye yönelik eğitimler, seminerler, daha fazla, e, her yerde bu konuyu anlatmaya çalışıyoruz ama henüz yeteri düzeye ulaşmış değil. Umuyorum ki önümüzdeki günlerde, e, Türkiye'deki mevcut ticari sistemdeki daralma daha fazla ihracata yönelik çalışmalardan kaynaklı büyüyeceğine inanıyoruz. Firmaların da bunu, bu tarafı geliştireceğine inanıyoruz.
Peki farklı bir perspektiften bakarsak tüketiciler kendilerini doğru ifade edebiliyorlar mı? Beklentilerini karşılama noktasında aslında bu da kritik bir soru.
Ya burada, e, biz yine, e, tüketici gözünden baktığımız zaman yavaş yavaş Avrupa standart, standartlarına ulaşabiliyoruz diyebilirim. Çünkü, e, şimdi Avrupa'daki iade ortalamalarına bakıyorum, ortalama tüketici iade ortalamalarına bakıyorum. Türkiye ile çok benzer özellikler gösteriyor. Ama burada biz, e, daha çok S T K kimliği gereği de tüketici, hepimiz birer tüketici olduğumuz gibi aynı zamanda burada KOBİ'leri temsil eden bir sivil toplum kuruluşuyuz. Burada, e, en temelde yaşadığımız problemler tüketicilerin ürünleri gereksiz yere alıp gereksiz yere onların iade ortalamalarını arttırmasından yana KOBİ'ler ciddi derecede zarar görüyor. Bu tarafta biz bakanlıklarla gerekli görüşmeleri, yazışmaları yapıyoruz ama bu konuda tüketicilerin de eğitiminin daha fazla arttırılması, buradaki bilinçlendirmenin arttırılması gerektiğini düşünüyoruz. Tüketiciler de kendilerini mutlaka empati yapıp bir satıcı yerine koymalı. Satıcılar da bir tüketici olarak davrandığından dolayı burada inanıyorum ki süreç içerisinde toparlanacaktır. Orada da kendilerini geliştirecektir diye düşünüyorum.
Peki mesela aynı şekilde hem e-ticarette farklı işlere imza atan markalar, KOBİ'ler hem de e-ticaretten faydalanan hedef kitle açısından baktığımız vakit sizce geleceğe yön verecek trendler neler olacak? Hem inovatif hem deneyim açısından hem de alışveriş kültürünü değiştirmek açısından.
Şimdi alışveriş kültürü e, yine tabii ki konumuz da yapay zeka olduğundan dolayı yapay zeka ile tepeden tırnağa değişeceğine inanıyoruz zaten biz. Buradaki en önemli konu da e, daha bir, bir buçuk ay önceki aldığım genel global raporlara dayanarak söylüyorum. E, bundan birkaç ay önceye kadar arama motorları üzerinden gerçekleşen alışveriş deneyimi artık e, chatbotlar üzerinden, tamamen yapay zekalar üzerinden gerçekleştiğini görüyoruz. Bu da markaların artık kendilerini yapay zeka tarafından daha görünür kılma tarafına itmesi gerekiyor ve oraya yönelik kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Çünkü artık tüketici bir ürüne ihtiyacı olduğu zaman yapay zekaya sorarak oranın üzerinden kendine ihtiyacı olan ürünü bulduğu bir döneme girdik. Ve burada artık e, global trendleri incelediğimizde henüz Türkiye'de buna yönelik işletmelerin hareket ettiğini görmüyoruz ama umuyorum önümüzdeki dönemde bu tarafı da geliştireceklerdir. Artık tüketiciler yapay zekaya tanımladıkları kart bilgileriyle tamamen yapay zekadan sipariş verdiği bir döneme geçtik globalde. E, Türkiye'de de önümüzdeki zaman diliminde bunları çok yakın göreceğiz ve takip edeceğiz. Tüketicinin bedenini bilecek yapay zeka, e, ölçülerini bilecek ve o doğrultuda giydiği, sevdiği kıyafetlerin renk tonlarını bilecek. İşte e, tekstil tarafında ise slim fit mi tercih ediyor, daha klasik mi tercih ediyor? Bunları yapay zeka bildiğinden dolayı, onun takvimine de eriştiğinden dolayı hangi tarihte neye ihtiyacı olduğunu tamamen yapay zeka tarafından bunlar karşılanacak. Hatta globalde aldığımız örnekler artık gardolaplarının resmini çekerek kıyafetlerini, günlük e, giyeceği kıyafetlerin listesini bile yapay zekaya hazırlatıyor tüketiciler. Ve bu doğrultuda eksiği varsa o doğrultuda da alışverişi de yapay zekaya yaptırıyor.
Aynen öyle.
Umuyorum ki Türkiye'de de bu devir yakın diye düşünüyoruz. Çünkü dünyada bunlar oldukça gelişmiş durumda.
Hatta alışveriş ritüeline göre bireyi analiz eden e, e-ticaret siteleri önerilerde bile bulunuyorlar artık. Bak mesela sen bu takımı almışsın ama bu, bu çanta da sana uygun olabilir. Sen bunu almışsın ama sana bu e, eldiven de iyi olabilir gibi. O noktaya da gelecek. Peki fütüristik bir öngörüde bulunmanızı istesek, mesela biz on sene ya da yirmi sene sonra nasıl bir e-ticaret dünyasıyla karşı karşıya kalacağız?
Yani herhalde ben bunu uzun süredir söylüyorum ama önümüzdeki dönemlerde yüksek ihtimalle A V M'ler sadece reyondan ibaret olacak bizim nazarımızda. Reyonlarda biz ürünlerimizi deneyeceğiz ve oraya da gitmeden büyük ölçüde deneyimleyeceğiz. Çünkü artık yapay zeka ile birlikte daha fazla R teknolojileri hayatımızın içerisine girecek ve R teknolojileriyle birlikte biz üzerimize daha hiç giymediğimiz ürünü tamamen bedenimize uygun olarak tespit edip o ürünü adresimize günler içerisinde değil dakikalar içerisinde teslim edildiğini, e, yaşayacağız ve deneyimleyeceğiz. E, bu gördüğümüz alışveriş merkezlerinin büyük bölümünü de lojistik merkez üsleri ve reyonlardan ibaret olacağını düşünüyoruz önümüzdeki dönemde.
Sonuçta peki hangi sektörlerle entegre bir, entegre bir ilerleme döneminden bahsediyoruz? Sonuçta e-ticaretin bağlantılı olduğu sektörlerle ilgili gelişim süreci sizce nasıl olacak?
Ya şimdi e, hani e, sürekli medyada şeylerle karşı karşıya kalıyoruz ya, yapay zeka işimizi elimizden alacak, yapay zeka şu sektörleri bitirecek diye. Ya e-ticaret dikeyinde de yapay zeka çok değerli bir noktada yer alıyor ama bu işin de merkezinde insan var. İnsan olduğundan dolayı bizim e, e-ticaret sektörü dikeyinde lojistik sektörü inanılmaz derecede gelişmesi gerekecek. Lojistik tarafında ciddi derecede ihtiyaçlar olacak. Ve e, diğer taraftan baktığımız zaman da daha çok teknoloji şirketleri, yapay zeka şirketlerinin Türkiye tarafından da, Türkiye Cumhuriyeti tarafından da desteklenmeleriyle beraber daha da büyümesi gerekecek. Ee, ve bu konuda da atılan adımları şu anda görebiliyoruz. Umuyorum da faydaları daha hızlı bir şekilde artacaktır. Ama teknoloji tabanlı şirketler hızlı büyüme, büyümeler gerçekleştirecek. Ona da entegre lojistik şirketleri devreye girmesi gerekecek.
Özellikle e-ticaret alanında faaliyet gösteren ya da göstermek isteyen KOBİ'lere ne gibi tavsiyeleriniz olur? Tavsiyelerin ardından da ne gibi hatalar yaptıklarını gözlemliyorsunuz? Bunlara yönelik de yol haritaları nasıl sunabilirsiniz?
Ya orada temelde yaşadığımız sıkıntı aslında biraz iktisat bilgisi eksikliğinden kaynaklı olduğunu düşünüyoruz biz. Çünkü e, Türkiye'de e, pazarı okuyarak e, pazarın yüzde altmıştan fazlasının tek bir platform üzerinden gerçekleştiği bir ticari ortamda bütün e, işletmelerimiz, KOBİ'lerimiz tek bir platformdan satışa endeksli olarak hayatlarını entegre etmiş durumdalar. Ve öyle bir e, yapı kurulmuş durumda ki günümüzde e, o platform üzerinden gelecek haftalık ödemelere göre çekleri, senetleri, aylık ödemeleri, personel ödeme, ödemelerini entegre etmiş durumda. Ve bu bir süre sonra onları karlılıktan çok zararın nereye kadar götürdüğünü farkına bile varmadan ticaretlerimiz devam etsin de aman bize kimse dokunmasın modunda hareket ediyor KOBİ'ler. Burada en büyük hatayı yaptıklarını düşünüyoruz. Çünkü e-ticaret dediğimiz tek bir platformdan ibaret değil. E-ticaret çok daha geniş bir kavram. Hatta uluslararası bir kavram. Türkiye'de bu ticareti yapıyorlarsa çok platformlu bu işi yapmaları gerekiyor. Ee, daha küçük ölçekliler ilk sosyal medyadan başlıyor. Biraz daha kendilerini böyle bunun ekibini kurabilenler pazar yerleri üzerinden de ticaretlerini devam ettiriyor. Biraz daha bütçesi olanlar kendi platformunu, kendi web sitesini kuruyor ve oradan devam etme kararı veriyor. Bunların aslında hepsinin eş zamanlı yürümesi gereken sistemler olduğunu söylüyoruz biz. Bir marka her yerde görünür olmalı, tüm platformlarda olmalı. Tek bir yere endeksli bir kere ticaretlerini sürdürmemeliler. En büyük yaptıkları hatalar genel olarak bu oluyor. İkinci konuda burada söyleyebileceğim, genelde e, yakın çevrelerinde, aile ortamlarında şeylerin azıcık bilgisayardan anlayan, azıcık teknolojiden anlayan herkesin e-ticaretin içerisine dahil edip e-ticaretimizi ona emanet ettik, onunla büyüyeceğine inanıyoruz diyen e, KOBİ'lerimiz oluyor. E-ticaret gerçekten e, hala Türkiye'de nitelikli bir eğitimi olmayan bir sektörden bahsediyoruz. Hala ciddi bir istihdam açığından bahsediyoruz. O yüzden bu sektörde e, daha deneyimli, daha profesyonel ekiplerle yol arkadaşlığı yapmaları gerekiyor. Bu konuda S T K'lar bedelsiz destek veriyor zaten. Yeter ki işletmeler destek istesin.
Peki Türkiye açısından bakacak olduğumuzda sizce dünyadaki hangi pazarlar Türkiye için daha farklı fırsatlar ya da avantajlar vaat ediyor?
Herhalde e, önceliğe birinci sıraya Amerika'yı koyarız. Amerika Türkiye için potansiyel avantaj olan bir ülke. E, sebebi de son dönemlerdeki Trump etkisinden kaynaklı ciddi derecede vergi yükü bindirildi birçok ülkeye. Ama Türkiye burada yüzde onluk vergi dilimi içerisinde kaldı. O yüzden Türkiye birçok rakip ülkeye nazaran ürünlerinin fiyatları avantajlı hale geldi. Ve Amerika'da satılabilir durumda Türk ürünleri. Birinci sıraya Amerika'yı koyarız. İkinci sıraya e, Avrupa'nın doğu tarafını, Doğu Avrupa'yı biraz daha Romanya ve bölge ülkelerini koyarız. Hatta Balkan ülkelerini koyarız. O bölgede de Türk ürünleri ciddi derecede revaçta ve Türk markalarının oraya mutlaka girmesi gerektiğini, o bölgelerde satış yapmasını öneririz. Daha marjlı, daha karlı ürünleri satmak istiyorlarsa da mutlaka Türk ürünleri Körfez ülkelerinde, Suudi Arabistan'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde potansiyel bir alıcı kitlesi var. Ve o kitleye de ulaşmaları gerçekten zor değil. O bölgede satış yapmalarını tavsiye ederiz.
Peki bir eylem planı hazırlamaları gerekse nasıl bir eylem planı hazırlamaları gerektiği konusunda tavsiyelerde bulunursunuz?
Çok basit yine bir örnekle açıklayayım. Türkiye'de en son iki bin yirmi dört verilerine baktığım zaman altı yüz bin işletme e-ticaret yapıyor. Bu altı yüz bin işletmenin de ortalama yüzde altmışı altmış beşi tek bir platform üzerinden satış yapıyor. Bu e, satış yaptıkları platformlardan e-ihracatları da açık durumda birçok markamızın. E-ihracat yaptıkları zaman hangi ülkelere daha fazla ürünlerinin satıldığını görüyorlarsa sadece o ülkelere gidip başka hangi pazar yerleri var, hangi firmalar var, ben ürünlerimi nerelerde satabilirim demeleri aradıkları sorunun cevabı olacak aslında. Oraya bakmadan tek platform üzerinden devam etmemeliler.
Peki e-ihracata baktığımız vakit e, Türkiye'de özellikle hangi kategorilerdeki ürün gruplarının daha çok tercih edildiği görülüyor yurt dışında? Spesifik öne geçen, öne çıkanlar var mı?
Spesifik e, ev kategorisinde çok öndeyiz. Yani e, home, aksesuar, ev tekstili kategorisinde iyi durumdayız. Halı grubunda iyi durumdayız. Son dönemlerde kozmetik oldukça öne çıkmış durumda. Kozmetik tarafında iyi ilerliyoruz. Tekstil tarafı, ayakkabı tarafı biraz orada şeyimizi kaybettik. Avantajlı fiyatlarımızı kaybettik. Daha avantajlı hale gelirsek önümüzdeki günlerde orada da ciddi fırsatlar var. O tarafa da odaklanılabilir. Ama ilk sıraya herhalde ev grubunu koyarım diyebilirim. Otomotiv yedek parça aksesuarları da şu anda Türkiye'den yurt dışında önemli bir yer kaplıyor e-ihracat anlamında.
Peki bu noktada mesela Türkiye'deki markalara baktığımız vakit e-ticaret genelinde e, ivme ne yönde? Yani sonuçta bir şekilde yurt dışındaki ihracatla ilgili farkındalık yaratan ürün grupları sorduk ama Türkiye'deki tüketicinin e-ticarete mesela beklentisi nasıl? Daha çok hangi ürünlerle ilgili bir e, bağlantı içerisinde tüketici, satın alma talebi içerisinde diye soralım.
Ya e, Türkiye'de yine ön sırada fashion var. Yani elektronik, e, cirosal bazda ön planda gözükmekle beraber ama fashion kategorisi e, Daha fazla adet bazında öne çıkıyor Türkiye'deki tüketiciler tarafından. İkinci sıraya aksesuar, takı aksesuar grubunu koyabiliriz. Üçüncü sıraya da home kategorisini koyabiliriz Türkiye'de. Bu kategorilerde ciddi derecede ivme var.
Peki şu anda Elektronik Ticaret Derneği olarak e, güncel iki bin yirmi beş sonuçlarıyla ilgili yapmış olduğunuz analizlerin sonuçlarını bizimle paylaşabilir misiniz?
Bununla ilgili çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Ee, ama e, örnekleme yapmak gerekirsek bir önceki yıla nazaran Türkiye'de e-ticaret bu, sekt- bu senede büyümeye devam etti. Yine biz ortalama yüzde yirmi beş ve üzerinde bir büyüme bekliyoruz. E-ticaret sektörü dikeyinde büyüme bekliyoruz. Adet bazlı da büyüme bekliyoruz. Türkiye'de de bu sene e-ticaret olumsuz ilerledi diyemem ben. E-ihracat tarafında da önemli atılımlar yapıldı bu sene. Daha fazla KOBİ, daha fazla girişimci e-ihracat tarafına ciddi derecede odaklandı. Ve yurt dışına daha fazla şirketimizin, üyemizin açıldığını, bunu da önümüzdeki dönemde rakamlarla beraber kamuoyuna paylaşıyor olacağız.
Peki sizce inovasyon e, e-ticarette yeteri kadar benimseniyor mu?
Henüz benimsendiğini söyleyemem. Yani e, belki abartılı olacak ama bir elin parmağını geçmeyecek kadar firma tarafından bu inovasyon kültürü şirketlerinin kültürü haline gelmiş durumda. O yüzden e, biz burada daha fazla hep böyle KOBİ'ler özelinde çalıştığımız için KOBİ'lere söylediğimiz tek şey cesaretli olun. Denemekten korkmayın. İnovasyonu şirketinizin merkez kültürü yaparsanız başarılı olacağınızı söylüyoruz. Tüm KOBİ'lere bunu her ortamda uyarıyoruz zaten.
Peki siz inovasyon kültürünü nasıl tanımlıyorsunuz?
Ya şimdi biz ELİDER olarak zaten bunu Türkiye geneli yaptığımız tüm organizasyonlarda ve etkinliklerde firmalara öncelikli olarak bunu anlatıyoruz. Yapay zekanın gerekliliklerini, kendi ürün gruplarını dünyaya açmanın ne kadar kolay olduğunu, bunu sadece e, düşünmeleri gerektiğini ve eylem için neler, neler yapmaları gerektiğini birazcık araştırmaları e, gerektiğini söylüyoruz. Bu konuda da biz açık kaynakları da veriyoruz. Neler yapmaları gerektiği ve hangi ülkelerde ürünlerini satabileceğini de bütün KOBİ'lerle paylaşıyoruz aslına bakarsanız. Firmalar, firmalarımız bu yenilikleri hayatlarının merkezine koyarsa zaten başarılı olacaklar. Sadece orada biraz cesaret eksikliğimiz var gibi görüyorum Türkiye geneli genel durumda.
Peki cesareti daha e, sürdürülebilir kılmak için ne yapmamız gerekiyor?
Ya o konuda herhalde eğitimin daha çok merkezine koymamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu çok daha temelden gelen bir konu. Ee, mevcut ekonomik durumlarda firmalar da neye adım atabileceğine gerçekten ürkebiliyor, ürkek davranabiliyor. Ama ihracat tarafındaki fırsatı da okuyabiliyorlar, görebiliyorlar. Burada bakanlığın verdiği çok güzel destekler var. Sadece yani ihracat teşviklerinden ya da desteklerinden burada bahsetmeye gerek yok. Bugün her tüketici, şey, her KOBİ, her üretici E-Devlet şifresiyle E-Devletlerine girdikleri zaman E-Ekip denilen bir platform var, bakanlığa bağlı. Oradan ürünlerinin hangi ülkeye satabileceklerini, nasıl rakiplerini olduğu, hangi tarihler arasında kampanyalar olduğunu zaten açık açık görebiliyorlar. Oradan da nerelerde satış yapmaları için gereklilikleri ve ihtiyaçları nelerdir? Bunlara ait de bütün açık kaynaklar mevcut. Burada cesaret sadece firmanın isteğiyle alakalı bir durum. İsteseler aslında yapamayacakları hiçbir şey yok.
Biraz da problem çözebilme yeteneği, azıcık da geleceğe ön bakış yeteneğine sahip olmak. Peki özellikle yarının e-ticaretinden bahsettik ama bu konuyu ben birazcık daha açmak istiyorum yarının e-ticaretiyle ilgili. Yani bize geleceğin senaryosunu daha böyle uzun soluklu bir şekilde açıklayabilir misiniz? E-ticarette e, Türkiye'deki markaların ve global markaların nasıl bir duruş sergileyeceklerine mesela bundan bir beş on sene sonra.
Ya e, Türkiye'nin markasal olarak aslına bakarsanız Edirne'den çıktığımız andan itibaren çok fazla bir marka algımız henüz oluşmuş durumda değil. O yüzden marka algısına yönelik daha fazla Türk markalarının çalışması ve çaba göstermesi gerektiğini düşünüyorum. E, global markalara baktığımız zaman hızlı bir şekilde teknolojiyi hayatlarının merkezlerine koymuş durumdalar. R teknolojisi diyoruz. Henüz Türkiye'de konuşulmuyor bile, birçok marka tarafından konuşulmuyor bile. Ama dünyadaki birçok önemli öncü markanın bu R teknolojilerini şirketlerinin merkezi olarak getirmiş durumda olduklarını görüyoruz. Mağazalarına girdiğimiz zaman bu deneyimi yaşayabil-, yaşat-, yaşattıklarını görebiliyoruz. O yüzden Türk markaları önümüzdeki dönemde daha fazla yurt dışına açılma konusunda cesaretli davranmalı. Birincisi bu. İkinci konu ise teknolojiyi, yapay zekayı daha fazla şirketlerinin kültürü haline getirmeleri gerekiyor.
Bu kültürü oluşturabilmek için de pek çok üzerimize düşen görevler var. E, bu konuyla ilgili sadece KOBİ'lere ya da girişimcilere değil, bütün paydaşlara düşen konular var.
Şöyle, e, bu kültürden bahsediyoruz ama şirketler bunu yapması için neler gerekiyor? E, bir ona gelelim. Birinci konumuzda asla maliyet yok. Yani bu teknolojileri biz hayatımızın merkezine koymak için önceliğimiz maliyet midir? Hayır, öncelikli olarak yönetimimizdir. Şirket yöneticileri ekiplerine daha cesaretli davranmaları konusunda, çünkü yeni neslimiz gerçekten daha istekli, daha yeni şeyleri başarmak için arzulu durumdalar. Onları dinleyebilmeliler. Yeni, e, e, arkadaşlarımızı dinleyip daha fazla yurt dışına nasıl açılmalıyız, teknolojiyi hayatımızın merkezine nasıl koymalıyız ve bu konuda yönetici arkadaşlarımızın şirketlerde daha cesaretli adım atmalarını sağlamaları gerekiyor. Çünkü birinci önceliğimiz kesinlikle teknolojide maliyet değil, öncelikli adım atmak olarak biz görüyoruz.
Bu arada adım atmak dedik ama bir soru daha soracağım size. Globalde daha farkındalıklı işlere imza atan markaların nerede neyi daha iyi yaptıklarını gözlemliyorsunuz? Bunu da soralım.
Globale Türkiye'den bir ül-, e, firmanın açıldığını varsayalım ya da dünyadaki bir markanın başka bir ülkedeki başarılarını görelim.
Bugün yurt dışından bir firma Türkiye'ye geldiği zaman, Türkiye'de satışa başladığı zaman şunu görüyoruz. Bu marka geldi, Türkiye'de lokalleşti. Bir yer kurdu, ürünlerini getirdi, ekibini kurdu ve burada bir reklam stratejisiyle ilerlemeye başladığını görüyoruz. Bize yıllardır anlatılan en temel hatalardan başında aslına bakarsanız bu var. Türk firmaları yurt dışına ben Türkiye'den ürünlerimi rahatlıkla satabilirim algısıyla e-ihracata başlıyorlar ya da e-ticarete başlıyorlar. Türkiye'den yurt dışına satmak o kadar da kolay değil. Çünkü tüketici ürününe hızlı ulaşmak ister. Fiyat avantajı e, sağlanmasını ister. Biz nasıl Türk tüketiciler olarak bir platform üzerinden sipariş verdiğimiz an ürünün fiyatını da inceliyoruz. Bize ne kadar sürede geleceğine de bakıyoruz ve ürünle ilgili yorumları da okuyoruz. Yabancı ülkedeki bir tüketici de aynı kriterlere bakarak alışverişini gerçekleştiriyor. O yüzden biz Türkiye'den Romanya'daki bir vatandaşa ya da Amerika'daki bir vatandaşa ürünümüzü böyle harıl harıl adetlerce satamayız. Ne zaman ki Amerika'da biz bu ürünlerimizi lokalleştirdik, oraya belli bir hacimde ürün gönderdik ve oranın kültürüne uygun reklam stratejisi izledik. İşte Amerika'da başarı o zaman başlıyor. Türk markalarının en temel e-ihracatta başarısız olmalarının baş faktörü aslına bakarsanız budur. Bunu aştıkları andan itibaren globalde de çok başarılı Türk oyuncuları olduğunu, şu anda da hali hazırda bu oyuncuların güzel satışlar gerçekleştirdiğini görebiliyoruz zaten.
E o zaman doğru strateji kuramıyoruz.
Ya doğru strateji lokalleşmekten geçer. Biz karşımızdaki tüketiciyi de kendimiz gibi göreceğiz. O ülkenin davranışlarına göre ürünlerimizi listeleyeceğiz. O ülkenin tarihlerini göz ardı etmeyeceğiz. Kıyafet satıyorsak o kıyafeti o ülkenin kriterlerine uygun listeleyeceğiz. Ona uygun kombinleyeceğiz ve satışa açacağız. Ve o ülkede lokalleşerek yapacağız. Aksi takdirde ben Türkiye'den tek tek satayım dediğimde ne lojistik avantajı sağlayabiliyorum, gün bazında daha uzun sürede ulaşıyor. Ne de adet bazında ben Türkiye'den bir ürünü yurt dışına gönderirken bir adet için ortalama on iki on üç dolarlar öderken ben toplu olarak oraya gönderdiğim zaman bu maliyetler bir dolarlara düşüyor. Ortalama ülke içi sevkiyatını da üç dolara dört dolara gerçekleştirsem on beş dolar nerede, beş dolar nerede? Ürün başı on dolar aslına bakarsanız tüketiciye daha uygun ürün satmış oluyorum yurt dışına ürünümü gönderdiğimde. O yüzden bunları göz önünde bulundurarak ilgili ülkeye açılmaları gerekiyor KOBİ'lerimiz.
Peki mesela bu lokalde başarılı stratejiyi e, tutturamayıp da hani sonrasında başarısız olan markalarla ilgili farklı örnekleriniz var mı? Daha farklı.
Ee, şöyle örnekle, yani şöyle örnek verebilirim.
Globalde de olabilir.
Örnek veriyorum, bir tane e, KOBİ'miz Türkiye'den Amerika'ya e, bir konteyner dolusu sallanan beşik gönderdi ve o ülkede ciddi derecede hacim yakalamak için baktı fiyat avantajlı, Türkiye'den gönderdiği zaman da ciddi kar edeceğini düşündü. Ama Amerika'da bir tane bile satış gerçekleştiremedi. Gerçekleştirememesinin tek bir sebebi vardı. Amerika'daki insanlar bebeklerini sallamıyor. Çünkü sallanan beşik kullanmıyor.
Kültüre ait.
Şimdi bir kere ilgili ülkeye açılıyorsak bir kere oranın kültürünü bilmemiz gerekiyor. Ve o kültürü araştırmamız gerekiyor.
Ve yapay zeka da burada işte devreye giriyor. Biz yapay zekadan buralardan da destek almalıyız. O kültüre göre ürünlerimizi listelemeliyiz. Hangi ürünü göndereceğimizi ona göre karar vermeliyiz ve öyle ilerlemeliyiz. Son dönemlerde yaşadığımız önemli işte deneyimlerden bir tanesi de işte Latin Amerika ülkeleri, belli ülkelerde Türk dizilerinin ciddi derecede ihracatını görüyoruz ve Türk dizilerine karşı ciddi bir şey var. Rating rekorları var. Ve orada Türk ürünlerinin de çok satıldığını tespit etmeye başladık. Türk markalarının, Türk kıyafetlerinin, Türk ev tekstilinin yoğun olarak satıldığını görüyoruz. Sadece yurt dışına ihraç edilen dizilerimizi takip ederek ürün listelesek bile ilgili ülkede aslında başarı olacak.
Yeterli.
Yani çok uzağa bakmamıza gerek yok.
Gerçekten.
Sadece dizilerimize bakalım ve hangi ürünler hangi ülkelerde daha fazla izleniyor. Orada o ürünleri listeleyelim, zaten başarı gelecek.
Bu güzel sohbet için çok teşekkür ediyoruz. Yine birlikte olabilmek dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Sağ olun Bahar Hanım.
İşinizi büyütecek teknolojik çözümler için siz de yüz binlerce şirket gibi İş Turkcell'e gelin. Çünkü iş teknolojide, teknoloji Turkcell'de.